İğsilu erba'an bi erba'in. Dört şeyi dört şeyle yıkayın. Birincisi, İğsilu vucuhekum bidumu'in nedem. Yüzlerinizi pişmanlık gözyaşlarıyla yıkayın. Suyla yıkıyorsunuz, bu güzel. Ama yüzünüzle baktığınız haramlardan dolayı, işlediğiniz günahlardan dolayı, karşı karşıya kaldığınız günahlardan dolayı ben bu hatayı nasıl yaptım diye hatırlayın. Birazcık da yüzünüzü gözyaşı ıslatsın. Çok muazzam bir nasihat. Bizim yüzümüzü yağmur ıslatıyor, kar ıslatıyor, ter de ıslatıyor. Değil mi? Çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ara sıra da yüzümüzü gözyaşıyla ıslatmamız gerekiyor. Veya zor durumda olan kardeşlerimizi görüp onlara bir şey yapamamanın acısıyla beraber ara sıra gözyaşlarımız yüzümüzü ıslatsın inşallah. İkincisi, وَغْسِلُوا أَلْسِنَتَكُمْ بِذِكْرِ خَالِقِكُمْ. Dillerinizi sizi yaratan Allah'ı zikrederek yıkayın. Dilimiz çalışıyor elhamdülillah. Ne büyük nimet değil mi? Dilimiz olmasa yemeklerden tat alamayız, konuşamayız. Ne muazzam bir nimettir. Diliniz boş şeyler çok konuşuyor. Temizlenmesi icap ediyor çünkü günahla kirleniyor. Dolayısıyla Allah'ı çok zikrederek dilinizi de yıkayın. Üçüncüsü, وَغْسِلُوا ذُنُوبَكُمْ بِالتَّوْبَةِ. Günahlarınızı tevbe ile yıkayın. Günahlar kişide oluşan bir kirdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle kul günah işlediği zaman kalbinde siyah bir leke oluşur. Eğer tevbe istiğfar ederse o leke silinir. Ama tevbe istiğfar etmedi, başka bir günah onun üzerine tekrar leke eklenir. Eklene, eklene, eklene artık kalp tamamen kaplanmış olur. Bu sefer ayet anlamaz, hadis anlamaz, merhamet kalmaz seviyeye gelir. Dolayısıyla bizler günahlarımızı, günah kirlerimizi neyle silmemiz gerekiyor? Tevbe istiğfarla. Şöyle düşünebilirsiniz. Yolda gidiyorsunuz. Çok şiddetli bir yağmur var. O kadar yağıyor ki önünüzü göremiyorsunuz. Ne yapmanız gerekir? Silecekle, silecekle onu temizlemeniz gerekir. Eğer silecekle beraber o camda oluşan kirleri veya şiddetli yağmurları silmezseniz önünüzü göremezsiniz. İşte kişi yaptığı hataları, günahları, kusurları tevbe istiğfarla silmediği zaman kalbi kas katı olur. Allah korusun, Allah muhafaza eylesin.
وَاغْسِلُوا قُلُوبَكُمْ بِخَشْيَةِ اللّٰهِ. Kalpleriniz yumuşasın istiyorsanız, kalpleriniz cilalansın istiyorsanız, günahlardan uzak durmakla beraber huşu içinde olmanın gayretinde olacaksınız. Namaza dururken Allah'ın huzurunda duruyorum diyeceksiniz. Duada elinizi açtığınız zaman ben normal birisinden istekte bulunmuyorum, Rabbimin karşısındayım, şu anda gönlümü ona açtım diyerek Rabbimizin önünde boyun eğmemiz gerekiyor ki kalbimiz huşu sahibi olsun, kalbimiz cilalansın. Allahü Teala hepimize becettirsin. Toparlayacak olursak, yüzünüzü pişmanlık gözyaşlarıyla yıkayın, dilinizi zikirle yıkayın, günahlarınızı tevbe ile yıkayın, kalplerinizi haşyetullah ile yıkayın diye güzel nasihatler dinledik. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip eylesin.